Yani böyle bakınca deniz üstünde havada balık tutan bir adama <laughs> benziyor. Yaşam öğrenciler için nasıl, tavsiye eder misin Türkiye'den gelmelerine?
Yani geleceklerse buraya gelmesinler yani.
Buraya gelmesin. Burada da gece hayatı var biraz. Evet, yaklaşık 20 dakikadır otobüs bekliyoruz. Yani buraya gelmeden önce ben araba kiralayacaktım. Her yer yakındır diye düşündüm ama gideceğimiz, gezeceğimiz yerler çok uzak. O yüzden bir iki tane, üç kere Uber'e bindik. Yani 35 euro tuttu yaklaşık. 3 kere 11, 11, 11, 17, bir de 7. Ne yaptı? 11, 17, 18, 35 euro yaptı. Bir gün, iki gün araba kiralama 25 euro. Yani buraya geldiğiniz zaman araba kiralamayı mutlaka düşünün. Yoksa böyle otobüs beklersiniz. Otobüsler pek demek ki saatinde gelmiyor, burada beklemeniz gerekiyor. Deminden beri şu adam arabanın kapısını açmaya çalışıyor. Ama yanlış arabayı açıyormuş. <laughs> Şu anahtarı sokup çıkarıyor. Açılmıyor. Kumandaya basıyor, açılmıyor. Sonradan fark etti yanlış araba diye. Evet, otobüsümüz geldi. Şimdi gidiyoruz şehir merkezinden ama şu anda biraz da böyle yabancıların olduğu, yaşadığı bir mahallesinde yaşıyoruz. Her taraf böyle fast food. Ondan sonra marketler falan. Yani yabancı çok anladığım kadarıyla. Zaten okumaya gelen de buraya, bir de çalışmaya gelen çok var. Türk de varmış biraz. Yani her yerde olduğu gibi meşhur kebabımız burada da temsil ediliyor.
Burası da Paceville diye geçiyor. Böyle sahil kenarında insanlar yürüyüş yapıyor, koşu yapıyor, spor yapıyor. Kafelerde, restoranlarda oturanlar var. Akşam yemeğini yiyen insanlar burada manzaranın keyfini çıkarıyorlar. Yani güzel bir yer. Akşamüstü yürüyüş yapıp burayı gezebilirsiniz. Şimdi bu binanın, eski binanın üstüne böyle yeni bina yapmışlar. Ya da yeni binayı da mı eski bina yapmışlar, ben anlayamadım. Evet, belli. Yani bundan da eski binanın üzerlerine yeni binaları dikmişler hiç yıkmadan. Bu şekilde belli olabiliyor ek yerleri. Böyle eski bina burada duruyor mesela. Yanında alt ilk 3-4 katı eski ama sonrası yeni, yani 6 kat daha yapmışlar. 10 katlı binalar. Bu da bir değişik bir şey. Malta'nın küçük bir mahallesi diyeyim. Ben burada artık kavramları karıştırdım. Şehir ülke olunca şehir kavramı aslında bize göre bir mahalle. İşte buranın Paceville mahallesindeyim diyeyim bizim anlayacağımız şekilde. Maltalılar genelde Araplarla İtalyanlar karışımı. Yani esmerler ama Arap değiller. Yani Hristiyan Araplar diyebiliriz sanki. Dayı böyle müzik açmış gidiyor. Yani Akdeniz'deyiz. Akdeniz'in göbeğindeyiz. Bir ada. İngilizce konuşuyorlar. Kendi dilleri de yani o kadar her şey karışmış ki birbirine, dilleri bile İngilizce, İtalyan pardon, Arapçayla İtalyanca karışımı bir dil oluşmuş. Arapça ile İtalyanca karışımı bir dil.
Dilleri de öyle. Mesela demin yolun üstünde buraya gelirken merhaba yazıyordu. Yani Arapça tabii ki merhaba da Türkçe değil. Bazı kelimeleri Arapça, bazı kelimeleri de İtalyanca. Böyle mutfağı da yani bunlara ait bir mutfak yok. Tavşan yemekleri çok meşhurmuş. Hani bilmiyorum burada tavşan nerede yetişiyor. Bu kadar dar bir alanda belki tavşan yetiştirdikleri çiftlikler mi var acaba? O kadar da bence o da İtalya'dan falan geliyordur. Zaten Sicilya çok yakın. Feribotla falan da gidiliyor. Buradan Sicilya'ya. Çoğu malzemeleri işte ithal, dışarıdan İtalya'dan geliyor, Avrupa'dan geliyor. O yüzden bir tık pahalı. Ama demin sandviç aldık. Büyük bir sandviç. Bir şişe su, bir tane fıstıklı kruvasan 6 euro verdik yani. Ona bakınca biraz karar veremedim. Pahalı değil gibime geldi. Yani 6 euro. Büyük bir sandviç. Bayağı da büyük yani böyle tuna balığı, salata falan vardı içinde. Bir de fıstıklı kruvasan yani bizde normalde AVM'lerde biliyorsunuz böyle Dubai çikolatası bilmem ne diye bize pahalıya satıyorlar işte. Kruvasanları, şuyu buyu, çikolatalı kruvasan, fıstıklı kruvasan diye. Aldığımız çok güzel görünüyordu yani kruvasan da yeşil. Fotoğrafını da çekmedik aslında, çekebilirdik. <laughs> Neyse internetten bulurum ben. <clears throat> Böyle. Burada da spor salonu var. Böyle denize karşı spor yapıyorlar yani. Şöyle deniz. Ondan sonra yapıları da demin dediğim gibi sarı taşlarla yapılıyor. Burada çıkan demek ki kayalık bir yer zaten Malta. Çok engebeli yolları var. İnişli çıkışlı. Ondan sonra şöyle göstereyim. Arkamda görmüş olduğunuz mesela eski taş bina.
Bu taşlar da işte buranın madenlerinden çıkan taşlarla yapılıyor genelde. Her taraf bu sarı taşlı evlerle dolu. Ama çok çirkin bir görüntüsü var. Çok bakımsız. Yani benim pek hoşuma gitmedi. Tamam hadi ekolojik olabilir. Öyle taşlarla ev yapmak. Bizim Ürgüp'te de mesela evler hep sarı taşlarlaydı.
Getirmiş. Peki peri bacalarından bahsediyor
Yok, peri bacaları değil, evleri değil. Oradaki evlerin de yani eski olanlar zaten sarı taşlarla yapılmış da yenilere de o taşları kullanıyorlar çünkü klima etkisi yapıyor. Sıcağı soğuğu geçirmiyor, izolasyon yapıyor. Şuradan şöyle manzarayı çekeyim hem de. Yani çok güzel bir gün batımı var burada. Şöyle. Bu şekilde buraya genelde İngilizce öğrenmeye geliyorlar. Dil öğrenmek için dil okulları var burada. Yani değer mi bilmiyorum buraya gelip. Tabii her yerde İngilizce konuşuluyor. İngiltere'ye gideceğine buraya gelip daha ekonomik diye düşünüyorum dil öğrenmek. Onun dışında da şey duymuştum. Bu sanal kumar, sanal bahis sitelerinin merkezi de burasıymış. O yüzden çok yazılımcı da var. Burada yazılım işi yapan da var. Korsan işlere de daha yatırım yapmışlar diyebilirim. Bu neymiş? Bu arkamda da havuz var. Böyle spor yapıyorlar yani. Yüzme havuzu. Sporcular. Bu şekilde Malta'da 2 gün kalacağız zaten. Fazla kalmaya da gerek yok. Fazla gezilecek yeri yok zaten. Yani 2 gün yeterli. Hatta biz bu sabah 10'da geldik. Yarın akşam 8'de uçağımız var. Yarın işte buranın başkenti dedikleri Valletta, La Valletta mahallesine gideceğiz.
La Valletta'yı gezeceğiz. Orada Osmanlı'ya ait izler var tabi. Osmanlı mezarlığı var. Osmanlı'da yani düşünebiliyor musunuz? Ta Akdeniz'in göbeğinde küçücük bir adayla savaşmış. Onlar da Osmanlı'yı yenmişler kısmen. O yendikleri şey savaş bunlar için yani o kadar başka ülkelerle savaşmışlar ama İngilizlerin hakimiyeti altında kalmışlar, Arapların hakimiyeti altında kalmışlar, İtalyanların. Ama onları saymıyorlar. Sadece Osmanlı'yla savaştıkları savaşı zafer olarak sayıyorlar. Yani Malta şövalyeleri zaten meşhur. Bu şekilde Malta gezimizi sürdürüyoruz. Yani Türk restoranları da var tabi. Yazın çok sıcak oluyormuş mesela. Yazın Ağustos aylarında, Temmuz-Ağustos aylarında gelinmesi tavsiye edilmiyor. Biz de o yüzden Mayıs ortası tam 15-14 Mayıs'ta geldik. 13-14 Mayıs. Çok güzel bir hava var şu anda. Hani elimde de aslında montumu da aldım. İşte sabah o İmdina dediğimiz bölgeye gidince çok rüzgar esiyordu. Orada gerekliydi yani. Bu aylarda gelirseniz hemen hava değişikliği olabiliyor. Bir anda hava karardı. Sonradan bulutlar gitti. Ada olduğu için, ada ülkesi olduğu için her an hava şartları değişebiliyor. Yani bu şekilde sahilde böyle yürüyüş yapabilirsiniz akşamüstü. Değişiklik olsun derseniz yani buraya gelmenizi böyle tavsiye ederim. Biz gezmemize devam ediyoruz. Havuz sporları yapan çocuklar tam denizin kenarında. Çok güzel bir görüntü şu anda. Ne kadar güzel. Yani bu çocuklar işte hep sağlıklı olur. Binaları bu sarı taşlarla kaplıyorlar. Bu hem izolasyon hem de sıva görevi görüyor. Yeni binalara bile bunu yapıyorlar. Yani böyle bakınca deniz üstünde havada balık tutan bir adama <laughs> benziyor.
Islanmadığına göre daha düşmemiş henüz. Tabii yakından bakınca böyle Cem Yılmaz dediği gibi kesin ip var. Para atalım oraya. Orada şeyini koymuş. Kutusu var. İleride ileride. Evet, paramızı bıraktık. Bize teşekkür ediyor. Burada da gece hayatı var biraz. Yani öğrenci çok olduğu için kulüpler, barlar çok böyle akşamları burada eğleniyorlar. Esrar satışı serbest kısmı. Burası öyle bir yer ki gece saat 1 oldu mu sanki herkes uykudan yeni uyanıyor. Sokaklar bir anda festival alanına dönüyor. Müzik, kalabalık, her şey tavan yapıyor. Eskiden burası zengin ailelerin yazlık evlerinin olduğu bir yermiş. Ama şimdi bildiğin gece hayatının merkezi. Küçücük bir mahallede 30'dan fazla bar, kulüp, eğlence yeri var. Bu arada Malta'da alkolü sokakta açık açık taşımak serbest. Elinde kokteyle gezen insanları görmek tamamen normal burada. Özellikle Erasmus öğrencileri ve dil okulları gençleriyle dolu burası. Her yerden insan var.
Evet, burada böyle Türk arkadaşlarla karşılaştık. Sahilde onlar da burada manzarayı izliyorlar.
Selamlar.
İsminiz neydi?
Sarp.
Sarp. Samet. Ben de Turan, memnun oldum. Ne yapıyorsun Sarp burada?
Burada dil okuluyla geldim.
Evet.
Şimdi ID alıyoruz. O süreç başladı.
İnşallah hayırlısı olur senin için.
İnşallah abi.
Yani ne kadardır buradasın?
Şu an 13 hafta oldu.
13 haftadır buradasın.
Ay 13.
3 ay, 3 ay yapıyor.
3 ay o civar bir şey oldu aynı.
İyi, nasıl peki burada yaşam öğrenciler için nasıl? Tavsiye eder misin Türkiye'den gelmelerine?
Yani geleceklerse buraya gelmesinler yani. Burası tek avantajı
Buraya gelmesin. Dil öğrenmek için gelenler gelebilir herhalde. Daha ekonomik.
yani aynen diğer Avrupa'daki İngilizce konuşan İrlanda, İngiltere bunlar zaten vize vermiyor.
Evet.
Yani biraz daha zor.
Evet.
O yüzden hani mecbur buraya geliyorlar. Buraya gelenler de
Yani burası aslında bir basamak diyebiliriz.
aynen.
Avrupa işte oturma izni alabilmek için bir basamak diyebiliriz. Yani buraya gelenlerin çoğusu bunu yapıyor herhalde.
Aynen.
Biraz öyle bir şey görünüyor.
Evet, ID kart alıp Avrupa'ya kaçıp orada kaçak göçmenlik yapanlar da oluyor.
Sarp'la bu uzun sohbetimizi ayrı bir video yapacağım. İzlemenizi tavsiye ederim. Böyle deniz kenarında bir kafede oturalım dedik. Soluklanalım. Kahve aldık. Espresso ama espresso aynı İtalyan espressoları gibi ristretto aslında. Dibinde çok az geliyor. Yani bunu içsek gece yatamayız. Biraz da süt istedim yanında. Böyle akşam güzel hava. Ondan sonra burada arkamda görmüş olduğunuz gibi Eurovision yarışması var. Buradaki turistler de Eurovision yarışmasını izliyorlar. Güzel yani, gezdik. Bu mahalle, bu gezdiğimiz bölgede, Paceville bölgesi de gençlerin daha çok yoğun olduğu, kafelerin, barların daha çok yoğun olduğu bir bölge. Ama akşamlar için, akşam güzel bir manzarası var. Deniz kenarında oturabilirsiniz. Kahvenizi içebilirsiniz burada da. Yarın da La Valletta başkente gideceğiz. Ve gezimiz bitecek. Yarın akşam 8'de uçağımız var.
Şimdi kahvemizi böyle yudumluyoruz. Hiç Maltaca da öğrenmedim yani, artık herhalde Arapça bir şey söylemek lazım. Ya da Fransızca söyleyeyim ben, bon appetit. İyi yani, fena değil kahvesi de. Sütle karıştırdığımız için hafiflemiş, yoksa çok sert olur. Eğer bu içeriği beğendiyseniz videolarımın daha çok izlenmesi için abone olup bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.